Yeni ev almayı düşünüyorsanız üzerinizde veya eşinizin üzerinde tapu varsa 5 milyon TL altındaki sıfır konutlarda en az %20 konut kredisi kullanabiliyorsunuz. Örneğin ekspertiz değeri 3 milyonsa 600 bin liraya kadar konut kredisi kullanabilirsiniz. Eğer hatta eviniz A veya B enerji sınıfına sahipse bu oranlar %22,5'a kadar yükseliyor. Üzerinizde veya eşinizin üzerinde tapu yoksa o zaman 5 milyon lira altındaki yeni konutlarda en az %80 konut kredisi kullanabiliyorsunuz. Örneğin ekspertiz değeri 3 milyon TL olan bir ev için 2,4 milyon liraya kadar kredi çıkabiliyor. A veya B enerji sınıfındaki evlerde ise bu oran %90'a kadar çıkıyor. Siz yine de enerji sınıfında değilmiş gibi oranınıza bakın. Yüksek faiz ortamında taksitler oldukça yüksek olacağından krediye uygun olsanız bile güçlü bir nakit birikiminiz önemli. Bunun için de daha önceden bir yerde yatırımınız olup onun büyümüş olması gerekli bir unsur. Bu şartların zamanla değişebileceğini unutmayın. Eğer üzerinizde tapu yoksa yoruma yazın ve beni takip edin. Hiç evi olmayanlar için de konut kredisiyle ilgili yeni bir video çekeyim. Kendinize iyi bakın. Biriniz bin olsun. Hoşçakalın.